Ahmet ne yapıyorsun burada?
Çiçeklere bakıyorum.
Hmm.
Bunlarla ilgileniyorum. Ya seviyorum ya çiçekleri. Bayağı da güzel olmuşlar.
Evet, çok güzel.
Anne, anne.
Ne oldu Fatma?
Balonlar var.
Nerede balon?
Sen mi astın yoksa?
Yok.
Anne bak orada rengarenk balonlar var, gel.
Allah Allah. Ahmet sen gördün mü balon?
Yo, ben de görmedim.
Bak.
Allah Allah. Ben de ben de merak ettim ha.
Neredeymiş acaba?
Aa, gerçekten var Emine Hanım.
Aa, kim asmış ya bunları böyle?
Bilmiyoruz ki.
Hmm.
Vay be, sanki özellikle yapıştırılmış gibi değil mi?
Evet. Renklerine bak. Çok canlı duruyor.
Sarı, yeşil, turuncu, bu ne ya?
Pembe.
Pembe, mavi.
Evet, rengarenk renkler.
Allah, rengarenk. Üstünde de rengarenk şeyler var. Bak, resimler neler de var.
Acaba bu neymiş?
Created with free version for non-commercial use.
İçeri geçelim mi? Bakalım içeride neler var.
Geçecek bak. Değmeden geç. Değme, değme kenardan.
Kenardan kenardan geçelim. Evet, burada bir şey yok. Fatma'nın abur cuburlar duruyor orada.
Evet. Evet, tamam. Eksik yok değil mi Fatma seninkinde?
Yok. Yiyeceğim. Anne bir tane dokunayım mı?
Dokun bakalım ne olacak. Aa Fatma, balon nereye gitti?
Anne.
Aa, balon yok oldu. Ahmet gördün mü?
Vallahi inanılmaz. Nereye gitti acaba?
Sesleri duyuyor musunuz?
Ana sesler geliyor.
Ne geliyor bakar mısın Fatma?
Anne sen, sen bir şey söyle, öbür videomuzda da vardı öyle sesler geliyordu kanalın içerisinde gibi.
Aa evet, ona benziyor gerçekten.
Gene mi geliyorlar?
Acaba kim geldi bu sefer?
Kim geldi bak bakayım.
Bak bakalım kimmiş?
Anne mavi bir şey var. Anne mavi spring.
Ne? Bu sefer Supri kim geldi?
O ne ya? Ben hiç görmedim ha. Apa!
Ana masmavi.
Gerçekten.
Dur da bir de ben bakayım.
Hayır. Ben bakmayacağım.
Hop.
Aa, mavi Supring. Aa, gerçekten mavi Supring. Fatma, bu senin oyunundaki Supring değil mi?
Evet o.
İyi mi kötü mü karakter bu?
Buraya neden gelmiş acaba bu Ahmet?
Kötü.
Kötü mü karakter bu?
Evet.
Nereden geldi ki?
Saldırıyor. Bilmiyorum.
Telefonun tableti kapalı bıraktım değil mi? Açık bırakmadım.
Sesleri, sesini duyuyor musunuz? Bak bir şey istiyor sanki.
Aynen.
Abur cubur mu istiyor?
Evet anne hayır.
Hadi bir tane verelim gel.
Ya ver ya birini ver. Zaten dolu var.
Gel seçelim içinden. Mavi var mı?
Mavi sever. Bunun içinde mesela var.
Evet, o zaman onu verelim. Gel. Süpürge verelim gitsin.
Benim mi de o?
Hadi at. Heh, aldı. Evet aldı gitti.
Created with free version for non-commercial use.
Ben elleyeceğim.
Dokunacak mısınız?
Ben elleyeceğim.
Ay, bu sefer ne gelecek acaba?
Tabii elleyeceğim.
Hadi elle bakalım. Dokun.
Aa, Ahmet. Sarı da yok oldu.
Allah Allah.
Ne geldi bu sefer?
Aa, yine geliyor.
Ne geldi?
Ne geldi bu? Bunun adı ne? Ben bilmiyorum.
Geldi acaba?
Aa, sarı sürpriz geldi bu sefer de.
Aa, süpürükler geldi. Bunlar içinde de o zaman süpürükler var.
Evet arkadaşlar.
Bu ne istiyor?
Bakalım.
O da abur cubur istiyor.
Aa. Tat.
Fatma senin abur cuburların kokusunu almış bunlar.
Bak bak ses çıkarıyor bak bak.
Ben ben atayım mı Fatma?
Duydun mu sesleri?
Evet duyuyorum ses baksana. Ben atayım mı Fatma?
Sarı bakın.
Evet sarı. Sarı çikolata atıyoruz.
En sevdiğim ya.
Al da git tamam al da git.
Cino.
Hı.
Evet aldı aldı gitti.
Git ya.
Evet. Üç balonumuz kaldı. Acaba bunların içinde hangi sürprizler çıkacak?
Evet.
Acaba hangi abur cuburlar isteyecek?
Ben de çok çok heyecanla bekliyorum.
Bilmiyoruz.
Da abur cuburun var mı?
Evet.
Varmış.
O zaman kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar, acaba hangi sürprizler var bunda?
Dokunuyorum.
Evet Fatma dokunuyor. Evet Fatma gitti.
Hı?
<laughs> Gördün mü? Yok oldu.
O da gitti.
Evet o da gitti.
Buna yine geliyor.
Aha yine sesler geliyor.
Bakalım bakalım hangi Spring?
Anne, pembe sprink gelmiş.
Ben, ben göndereceğim bunu.
Ne, ne yapıyorsun Ahmet?
Küsme.
<laughs> Ya durun dur.
Ben göndereceğim. Yok. Aa, pembe, pembe.
<laughs> Dur Ahmet.
Ya benim ya. Ben atacağım.
Ay o
Ya.
Ya ben atacağım.
Fatma'nın. İyi, Fatma atsın hadi Ahmet.
Bekliyor geliyor.
Küsme Ahmet ya.
Daha senin var.
Hmm, küstü Ahmet arkadaşlar. Attın mı?
He.
Gitti mi?
Evet gitti bak.
Bakayım. Aa gitmiş gerçekten.
Almış şekerini geçmiş.
Created with free version for non-commercial use.
Al sen de hadi.
Ahmet küstün mü? Ay babanı küstürdün ya.
Bana kendisini atıyor.
<laughs> Ahmet hangisini seçiyorsun? Aa, küsmüş ya.
<laughs>
Özür dile babandan hadi. Öp babanı. <laughs> Yeşili mi seçtin?
Yeşili seçtim. Bir hadi.
Evet Ahmet gitti. Yok oldu.
Aha yine sesler geldi. Aha.
Geldi mi?
Ben şöyle geçeyim.
Aha gelmiş yeşil spring.
Ay yeşil spring. Ay bu ne yapıyor böyle ses çıkarıyor bu da değişik sesler çıkarıyor ya.
Bu da, bu da pek çirkinmiş.
He.
Acaba bu hangi abur cubur istiyor? Hadi gelin bakalım.
Ben atmayacağım. Ben küs.
Ahmet küsmüş.
Ay, Gorfri.
Kırmızı abur cubur kalmış. Kornet. İki tane kornet çikolata. Aynı şeyler kalmış ya. Acaba hangisini atalım?
Kornetten hiç vermedi.
Evet kornet verelim. Ahmet atsın ya şunu.
Ne atacağım?
Ay nasıl sevindi bak ya.
Evet.
Hadi Ahmet.
Ha yeşil var burada bak yeşil yeşil.
Evet.
Evet evet tamam onu da kabul eder.
Evet.
Ben korkuyorum ya ben gene gelecek.
Çaktırmadan mı atıyorsun? Evet Suprik orada seni bekliyor.
Geliyor mu? Gelmiyor değil mi?
Gelmiyor, gelmiyor.
Isır mısır.
At bakalım. Ay, kaç kaç.
<laughs>
Aha gidiyor.
Gitti.
Gitti mi?
Gidiyor gitti bak.
Gitti gidiyor gidiyor. Heh.
Aa gitti.
Önce ben şey diyeyim mi?
Evet, Supring gitti. Bir tane balon kaldı.
Evet ben yapacağım.
Hayır hayır. Durun durun, kavga etmeyin, durun. <laughs> İkiniz bir de. Evet, o da gitti. Turuncu da gitti.
Bunun da, bunun da hemen gelmeye şeysi var mı? Elleme, ellemeyle hemen gitti ya. Ha geldi ha.
Evet. Hiç balonumuz kalmadı ama Ahmet ya.
Aha geldi. Aha geldi.
Geldi mi?
Evet.
Oğlum.
Ay ne yapıyor?
Turuncu.
Bana, bana doğru geldi, korktum.
Oo, korkutucu mu?
Evet.
Evet, çok korkutucu. <laughs> Acaba Ahmet... <laughs> Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet...
Ayağını ısırırsa gör.
Ahmet ne yapıyorsun ya?
Created with free version for non-commercial use.
Ayağını ısırır bak. Kaç, ayağını ısıracak, kaç.
Anne buna turuncu olduğu için baba,
Allah!
Ahmet!
baba!
Allah!
<laughs> Ne yapıyorsun Ahmet? Ya beni korkuttun. Ne yapıyorsun öyle?
Dövüşmeye gitti.
Allah Allah.
Anne bak ona sarı kornet vermiş.
Bak hele bu çok sinirli ha.
Sarı kornet vermiştik. Bu sefer turuncu kornet veriyoruz.
Evet. Evet Cino.
Cino Cino.
Hadi bakalım. At Fatma.
Şu.
Gitmedi bu.
Gitmedi mi?
Gitmedi, bir daha istiyor.
Anne!
Aa! Gerçekten gitmemiş.
Hepsini birek, hepsini birek, birek.
Bu yaramaz çıktı, görüyor musun Ahmet?
Bu arsız.
Orçun, orçun. İşimiz ellediğimizden olmasın.
At bakalım Ahmet.
Elimden tut da. Ha elimden tut.
Heh. Bakayım. Şöyle bakıyor.
Kabul, kabul etti.
Evet, kabul etti ve gitti. Emin miyiz gittiğinden?
Evet. Bantları da sökelim.
<laughs> Fatma, hiç abur cuburun kalmadı mı biliyor musun? Bak gel. Gel gel.
Bana vermesen öyle olur.
Gel bakalım gel. Bomboş.
Ya.
<laughs>
Bana vermesen öyle olur. Hepsini kendi yiyeceğiydi. Ben istedim ama senden değil mi? Değil mi? İstedim ama senden. Vermedi. Oh! Oraya da gidemiyorum ha korkudan.
Ben giderim bak.
Created with free version for non-commercial use.